Merhaba dostlarım, Süpriz Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir e, oyun ile karşınızdayım. Aslında yeni değil. Bu oyunu ben daha önce demo olarak oynamıştım. Slime Attack Survivor'ı. Yeni güncelleme geldi ve bana e-mail geldi sponsordan. Oyunumuz bitmek üzere, test yapabilir misin istersen diye. Biz de gelen e, teklifi reddetmedik abi. Hemen girdik oyuna. Yalnız oyunun eksikleri şunlar mesela. Şu anda oyun müzik kısık ama çalıyor. E, efektler yüzde ondan aşağı şu an inmiyor gördüğüm kadarıyla. Müzikler sürekli çalıyor arkada. Burada isterseniz tuşları kapatabilirsiniz. Otomatik saldırı filan. Kamera sarsıntısını kapattık. Çok bıdı bıdı etmeyeceğim. Ee, Slime Attack Survivor'ı deneyeceğim. Daha önce dediğim gibi demosunu oynamıştım. Şu anda elimizde arkadaşlar. Bir tane e, Warrior var, tank karakteri. Bir büyücü var, Necromancer. Bir de boğucu var arkadaşlar. Şimdi boğucunun artı yirmi hasarı, yüzde bir hayat çalması ve artı on hızı var. Ben size ilk başta boğucu ile başlayacağım ama oyunu sıkılmayın diye arkadaşlar ee, kolay modda oynayacağım. Kolay modu da çok e, kolay değil, bilginiz olsun. Şimdilik bu kolay modda başlayalım. Slime Attack Survivor'ı daha önce oynamak oynamadıysanız Steam'den demosunu elde edebilirsiniz. Ses çok çıktı, ses çok çıktı, dur. Pardon, sorry. Dediğim gibi Boğucu karakteri şu anda başlangıç karakteri. Daha sonra yeni karakterler geliyor. Ee, can yenilememiz var zaten. Mermi hasarı verelim. Yenileme sırasında artı iki alım menzili diyor. Dursun. Serinleşme artı deneyim puanı. Bir mermi fırlat, vurulan düşmanları iter diyor. Şu mantıklı gibi geldi. Dursun bakalım. Devam edelim. Öncelikle arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir zahmet. Zor şartlarda video çekiyoruz.
Gördüğünüz gibi borcu karakterli arkadaşlar. İlerlemeye çalışıyoruz. Kolay modu açtım ki oyunun genel olarak bütün özelliklerini yeterince yakalayıp görebilelim diye. Hızımız vardı zaten. Ee, şansımız yok şu anda. Vur, vuruş hızını aldık. Rastgele eşya yükselt, artı dört zehir kazan diyor. Bir mermi fırlat, düşmanı delip geçer, rastgele bir yöne nişan alıp yay çizerek size geri döner. İkinci bir silah gibi düşünelim bunu. Ondan sonra bunu kilitlemiştik, o kaldı. Neyse, sıkıntı yok, devam. Ufak tefek böyle etrafta görevler var. Gördüğünüz gibi bu mavi metal midir özellikleri artık alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Bizden görev istiyor. Güzel, meydan okuma tamamlandı. Şimdi sahip olduğunuz her bir kritik şansı için sıfır beş mermi hasarı diyor. Dalgalar sırasında yüzen Might Banner çağırır. Ha, bu tepeden arkadaşlar yumruk indiriyor. Healing Banner on iki on iki olabilir. Hasarımız az kalıyordu zaten. Bu deneyim puanını almak için abi aldık. Bu şapkayı da aldık abi. Zırhımızı tamamlıyoruz. Bir yenileme attık. Ee, can çalma hız. Botu da aldık abi. Ee, yükseltmeden başlığı iki seviye çıkarttık. Devam. Gördüğünüz gibi etrafta H P veren bir bayrak var. Ama köşeye sıkışmamamız lazım. Kolay modu bile sıkıntı gördüğünüz gibi. Dördüncü dalgada canımız gidiyor. Güzel. Şimdi yenilemeye devam abi. Bu zırhtan devam. Kolluğu da aldık.
Bunu bedava verdi bize. Sıkıntı yok. Bir yenileme attık. Botumuzu seviye ikiye çıkartacağız. yüzde on faiz diyor. Altın daha çok gelecek. Devam. otuz saniye boyunca otuz kere kaç diyor. Solda görevler var. Gördüğünüz gibi. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zor şartlarda video çekiyoruz. Gecenin bir ikisi şu anda. Sessiz sinema oynuyoruz. Mikrofon hassasiyeti çok yüksek olduğu için ses geliyor. Kaç abi? Arada dodge yapmayı unutuyoruz hocam. Hemen şu meydan okumadan devam. Güzel. Şimdi her dalgada boyutun rastgele değişir. Artı yüz can puan alabilirsin. Artı yüzde on hasar alabilirsin. yüzde on, yüzde yirmi hız alabilirsin filan. Koşmayacağız abi. Biz bunu aldık. Ee, hızı alalım. Hız önemli. Botu iki seviye yaptık abi. X P puanını yükseltebiliriz. Faizi de aldık. Altınımız yükselecek. Devam. Buyur. Bow'un yeni seviyesi geldi abi. İkinci yıldız. Ondan sonra bumerang'a gerek yok abi. Bumerang aslında çok da şey değilmiş. Sat abi bumerang'ı. Tekrar kafalı al abi. X P deneyim puanını yükselttik. Bunu ücretsiz verdi bize. Bir yenileme attık. Bow önemli. Bunu alırız. Bunları bekletiyoruz şu anda. Bunlar hep setin bir parçası hocam. Devam.
Güzel. Yenilemeden devam. O öncelikli. Geriye kalanları da alıyoruz abi bir şekilde aldık. Bunu da aldık. Güzel. Zırhımızı iyileştirdik. Devam. Meydan okumayı tamamladık. Arada depar atıyoruz. Sıkıntı yok. Altın slime çıktı. Güzel. Aldık kaçtık. Oyunun böyle kolay seviye olduğuna bakmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedinci dalgada dalga dalga geliyorlar bize. Ha, dalga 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 geliyorlar abi. Şimdi koşarken boş abi. Koşmayacağım ben. Bir alan hasarı için üç zırh alırsın diyor. Bu güzel bir şeye benziyor. Dalgayı boş ver abi sen. Devam. Hız güzel geldi destansı. Yenileme güzel geldi. Ondan sonra şans güzel geldi. El, e, kolluk güzel geldi abi. Bir tur da karıştıralım. Bol güzel geldi. Okumuz yenilendi. X P çantasını ortaya çıkma şansı yüzde elli artar diyor. Gerek yok abi. Tuzak. Zırhımızı seviye yükseltmeye devam abi. Devam. Hızımız yavaş kalıyor. Biraz daha hız ve dodge almamız lazım. Kaçınma. Yani hasarlardan daha hızlı kaçabilmek lazım. Korsan çıktı. Güzel. Kritik şansı devam. Shogun şapkasını devam. Zırhı geliştiriyoruz.
Ee, Türkçe e, çeviri biraz sıkıntılı, anlamıyorum ne dediğini. Abi zırhlara devam. Zırhlara devam. Şuriken atabilirsin diyor, gerek yok. Bu canları çıkartalım. Kaç abi. Bir tur daha canları yenileyelim. Deparat abi. <coughs> Güzel abi. Devam et. Rejenerasyon devam. Dalga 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 dalga. Güzel. dokuzuncu seviye bitirdik. Hasarı genişlettik. Oo, artık her zaman küçüleceksin. Bu etkiyi iptal etmek için pasif sat veya sat, zıttını satın al. Artık her zaman küçüleceksin. Ne demek abi o? Kaçabilecek misin acaba? Denemek için alıyoruz abi. Aldık. Zırhımızı yenileyemedik. Sonraki mağazada tüm eşyalar efsane olacak. Gerek yok abi. Tuzak bunlar. Bir tur yenileyelim. Oo, artı on zırh. Zırh önemli. Bu da önemli abi. Efsanelerden. Ee, omuzluk da önemli. Devam. Güzel, güzel. Bu şekilde geniş ekranda oynayabilirsiniz. Ejderhadan kaç. Köşeye sıkışma kaç. İsterseniz bu şekilde yakınlaştırabilirsiniz abi. Ejderhadan kaç. Kaç ejderhadan. Yine alamayacağız belli yani de. Kolay seviyede bile böyleyse düşünemiyorum artık. Olay bitmiştir. Evet arkadaşlar.
Ee, kolay, e, zo-, kolay modda bu şekildeydi. Slime Attack Survivor'ı sizin nezdinizde denedik. Eğer isterseniz karakterleri de deneyebiliriz. Bir sonraki bölümde bir seri de yapabiliriz. Tam sürümde, e, bitirebiliriz oyunu arkadaşlar. Ama bunlar sizin isteğinize ve abone olmanıza bağlı. Şimdilik hoşça kalın. Sürpriz oyunda kalın abi.